Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin Ramazan ayının son gününe eriştik. PeygamberEfendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kim ki faziletine inanarak ve mükafatını Allah'tan umarak Ramazan ayını ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. Buhari, Müslim. Allah'ım, bu hadis-i şerif hükmünce bağışladığın, geç kulum dediğin kullarından eyle. Felak suresinin bereketiyle bizi her türlü şerrin ve kötülüğün zararından muhafaza eyle. Gecenin karanlığından, kötülerin fitnesinden bizleri koru. Nas suresinin feyziyle bizi insanların şerrinden, vesveseden ve şeytanın aldatmalarından koru. Gönüllerimizi iman ve huzur ile doldur. Ya Rabbi! PeygamberEfendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Duaların en hayırlısı Arefe gününde yapılandır. Tirmizi. Arefe gününe eriştiğimiz şu günlerde bize duanın en güzelini, en hayırlısını yapmayı nasip eyle. Yine bir hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor. 5 gece vardır ki o gecelerde yapılan dualar geri çevrilmez. 1. Recep'in ilk gecesi. 2. Şaban'ın yarısı gecesi. 3. Cuma gecesi. 4. Ramazan bayramı gecesi. 5. Kurban bayramı gecesi. Beyhaki. Allah'ım, Ramazan bayramına eriştiğimiz bu günlerde bize gerçek bayramı, ebedi bayramı nasip eyle. Amin.